Müslümanların başına bu tarz felaketler niye geliyor? Sonuçta biz iman etmişiz Allah'a.
Şimdi özellikle inancı zayıf insanlar tarafından bu olay dile getirilir. Sadece Müslümanların başına geliyor diye söylenir. Hayır, bu doğru değildir. Salim bir gözle, salim bir zihinle bu olaya bakanlar sadece Müslümanların başına gelmediğini, bütün dünyadaki insanların ateisti, güneşe tapanı, puta tapanı kim varsa üzerine bu tür musibetlerin, belaların geldiğini görür. Allah Teala Hazretleri Kur'an'da münafıklardan bahsederken diyor ki, o münafıkların başına her sene bir ya da iki tane büyük bela ve musibet veririz. Yine de akıllanıp Allah'a dönmezler. Bakın, münafıklar Allah'ın yeryüzündeki en sevmediği insanlardır. Puta tapan müşriklerden bile daha fazla tiksinir ve daha fazla buğz eder münafıklara. Çünkü iki taraflı oynarlar. Hem Müslümanları hem kafirleri aldatırlar. İki tarafla da alay ederler. Dolayısıyla onların başına bile her sene bir ya da iki tane büyük musibet verdiğini söylüyor Kur'an ayetinde. Münafıkların başına musibet veren Allah, dünyasının zindan olduğunu peygamberine söylettiği Müslümanlara vermeyecek mi? Kesinlikle verecek. Dünyamızdan örnek vereyim. Bir Çin depremi, Büyük Çin depremi diye arattığınız zaman bunu görürsünüz. Dünyadaki en büyük depremdir kayıtlı. Bu depremde Çin'de bir kentin merkezinde ortaya çıktı ve ölü sayısı bir milyon insan. Bu depremde bir milyon Çinli öldü. Bakın, Çinlilerin ideolojisi komünizmdir. Allah'a inanmazlar. Çin halkının geneli ateisttir. Ateistlere Allah Teala öyle bir deprem verdi ki bir milyon insanın ölmesine engel olamadılar. Hemen daha doğusunda Japonya vardır. Dünyada depreme en çok alışık olan ve en çok tecrübeli olan ülke Japonya'dır. En çok deprem sayısı orada ortaya çıkar. iki bin on birde yakın zamanda bir deprem ortaya çıktı ve yüz binden fazla bina yok oldu. Japonya binalarını yüksek yapmamasıyla meşhur bir ülkedir. Çünkü deprem bölgesi, bölgesinde olduğunu artık kanaat etmiş. Mümkün olduğu kadar binaları yatay mimari olarak yapıyor. Buna rağmen iki bin on birde deprem vurdu ve yüz bin bina yıkıldı. yirmi binden fazla insanını kaybetti. Japonya'nın resmi dini güneş tanrısına taparlar. Güneşe taparlar. Dolayısıyla dünyanın her tarafında gerek Müslüman olsun gerek dinsiz olsun kim varsa Allah bu musibetleri kendisine hatırlatmak için herkese gönderir. Biz Japonya'dan ya da Çin'den uzak olanlar bu musibetlere bakarız ve hakikaten selim akıl sahibi insanlarsak, akıl sahibi Müslümanlarsak ibret alırız. Ateistlere ve dinsizlere, güneşe tapanlara bu belaları verenler bize de yarın öbür gün verebilirler. Biz de depremin çok olduğu, çok fazla husule geldiği bir toprak, bir coğrafya üstündeyiz. Fay hatları üstündeyiz. Dolayısıyla onlar bir tedbir alıyorsa biz daha fazla tedbir almak zorundayız demek zorundayız ve sekiz katlı fay hattının üzerinde sekiz kat, on kat bina yapılmasına izin vermemeliyiz. Mesele bu kardeşim.